Sayfa doksan altıdayız. Aşağıdaki tabloda Meltem'in bir haftada kaç saat uyuduğu gösterilmiştir. üç tane sorumuz var. Bir haftada toplam kaç saat uyuduğunu tahmin ediniz. Tahmininizi gerçek sonuçla karşılaştırınız demiş. Şimdi tahminde hemen kesirlerden kurtulalım. Şimdi bu altı tam bir bölü iki altı buçuk demek. Biz bunu tahmini yedi alacağız. bir bölü üç yarımdan küçüktür, bir bölü ikiden küçüktür. O zaman bunu yediye yuvarlayacağız. bir bölü dört yarımdan küçüktür, sekize yuvarlayacağız. dörtte üç yarımdan fazladır, yukarı yuvarlayacağız. bir bölü üç yarımdan küçüktür, aşağı yuvarlayacağız. Bu şekilde A şıkkının tahminini yapabiliriz. Tahmini burada yazdığım sayıları toplayacağız. yedi artı yedi artı çarşamba artı perşembe artı cuma artı cumartesi artı pazar. yedi, on dört, yirmi, yirmi sekiz, otuz dört, kırk iki, elli. Tahminimiz elli saat uyuması. Şimdi bir de gerçek sonucu bulalım. Ee, gerçek sonuçta da tabii bütün kesirleri birbiriyle toplamamız lazım. Ee, buradaki şey yapabilirsiniz. Tam kısımları toplayıp sonra kesirleri kendi arasında toplayabilirsiniz. Mesela bir bölü üç ile bir bölü üçü toplarsam iki bölü üç yapar. Bak böyle de yapabilirsiniz. Yavaş yavaş. bir bölü dört ile üç bölü dördü toplarsanız dört bölü dört yapar. Bunun yanında bir de bir bir bölü iki ekleyelim. Şimdi dört bölü dört ne demek? bir tam demek. Bunu bir tam olarak mesela bir yere ekleyelim. Çarşambanın üzerine bir tam olarak ekleyelim. Kesirlerden kurtuldum. Şimdi tamları toplayalım. altı, altı, yedi daha on üç, altı daha on dokuz, yirmi, yirmi sekiz, otuz üç, sekiz daha kırk bir, sekiz daha kırk dokuz. Gerçek sonuç için konuşuyoruz. kırk dokuz tam. Şimdi kesir kısmını bulacağız. Yani iki bölü üç ile bir bölü ikiyi toplayacağız. Bunlar nerede buluşurlar? altıda. Paydalarını altı olacak şekilde genişletmelerini yapıyorum. dört bölü altı artı üç bölü altı toplarsam yedi bölü altı yapar. Gerçek sonucumuz. Yalnız tam sayılı kesirler böyle gösterilmiyor. Onun için bu hatayı düzeltmek için içinden bir tam çıkartıp tama ekleyebilirsiniz. Yani yedi bölü altının içinden altıda altı var ya, o bir tam demek. altıda altıyı alıp bir tamı kırk dokuzun üzerine ekleyip altıda altıyı çıkarırsam geriye altıda bir kalır diye düzeltmesini yapabilirsiniz. Bu Adana şıkkının cevaplarıydı. Salı günü cuma gününden kaç saat fazla uyuduğunu bulunuz demiş. <clears throat> Salı gününden yani yedi tam bir bölü üçten beş tam üç bölü dördü çıkaracağız. Bunun en rahat yolu ikisini birden bileşik kesre çevirip ardından çıkarmayı yapmaktır. dört ile üç nerede buluşur? on ikide. O zaman bunların paydalarını on iki olacak şekilde genişletmelerini yapıyorum. seksen sekiz bölü on ikiden altmış dokuz bölü on ikiyi çıkaracağız. seksen sekizden altmış dokuzu çıkarırsam on dokuz, cevap on dokuz bölü on iki olacak.
Hafta içi hafta sonundan kaç saat fazla? Ha, evet, hafta içini komple toplayacağız. Yine bir sıkıntımız var. Tamları toplayalım. altı, yedi daha on üç, altı daha on dokuz, sekiz daha yirmi yedi, beş daha otuz iki. otuz iki tam. Şimdi kesirleri toplayalım. bir bölü dört ile bir bölü üç, üç bölü dördü toplarsam bir, dört bölü dört bir tam yapıyor. O zaman şu otuz ikinin üzerine bir tam olarak eklersek otuz üç tam yapar. Şimdi şurada bir bölü iki ile bir bölü üçü toplayacağız. Bunların paydaları aynı değil. Bunların paydaları altıda buluşuyor. Az önce söylemiştik. Paydaları altı olacak şekilde bunları genişletiyorum. beş bölü altı yapıyor. O zaman hafta içi toplam otuz üç tam beş bölü altı saat uyumuş. Şimdi bundan biz hafta sonunu çıkaracağız. Hafta sonunu bulalım hemen. Hafta sonu sekiz ile sekiz tam bir bölü üç toplayacağız. Cumartesi günü kesir olmadığı için direkt tamları toplayıp kesir kısmına da bir bölü üç yazabilirsiniz. Biz bundan bunu çıkaracağız. Önce bileşik kesre geçiş yapalım. Ee, on sekiz, yüz doksan sekiz, beş daha iki yüz üç, iki yüz üç bölü altı bunun bileşik hali. Diğerinin bileşik hali kırk dokuz bölü üç. Bunu iki ile genişletirsem paydası altı olur. İlk kesri aynen yazıyorum. İkinci kesri genişletiyorum. doksan sekiz bölü altı. Şimdi rahatlıkla çıkarmasını yapabiliriz. iki yüz üçten de iki yüz üçten de doksan sekizi çıkarırsam yüz beş bölü altı bulurum. <clears throat> Kilogram fiyatı olan patatesten üç kilogram. Ha, burada bir hesap yapmış. Kilogram fiyatıyla direkt patates alınan miktarları çarpacağız. Patatesten başlayalım. bir tam bir bölü beş kilogrammış fiyatı. Liraymış fiyatı. üç ile çarpacağız biz bunu. Ne yapacağız? Bileşik kesire çevirip öyle çarpacağız. üçün altında da gizli bir var. on sekiz bölü beş patatesin fiyatı. Aynısını domates için yapacağız. üç tam bir bölü iki ile beş tam bir bölü beşi çarpacağız. Fiyatla kilogramı. Bunları ilk önce bileşik kesirlere çeviriyorum. Sonra rahatlıkla çarpmasını yapabilirim. Şu yirmi altı ile iki ikiye bölünüyor. Sadeleştirmelerini yaptım. on üç ile yediyi çarparsam doksan bir bölü beş yapar. E, toplam fiyatı soruyor bize. Patatesle domatesi toplayacağız. Yani on sekiz bölü beş ile doksan bir bölü beşi toplayacağız. Zaten ortak paydası beş. Bunları topladığım zaman yüz dokuz bölü beş lira öder. Efe yetmiş beş lirasının beşte biri ile meyve, üçte ikisi ile et almıştır. Kaç lirası kaldığını bulalım diyor. Ayrı ayrı işlem yapacağız. Parasının beşte biri ile meyve almış. Parasının üçte ikisi ile et almış. O zaman meyve ve Meyve ve et için aldığı paraları ayrı ayrı hesaplayacağız. Altlarında bunların gizli bir var. Direkt çarpalım yetmiş beş bölü beşten. on beş lira meyve. Burada da çarpmayı yaptığım zaman yüz elli bölü üçten elli lira et. Toplarsam bunları altmış beş lira harcama yapmış. Başlangıçta yetmiş beş lirası vardı. altmış beş lirasını harcamış. Geriye on lirası kalmış. Derya metre fiyatı olan kumaştan dokuz metre satın almış. Aldığı kumaşı iki tam bir bölü dört metrelik eşit uzunluktaki parçalara bölmüş ve etek dikmiştir. Kumaş için kaç lira ödediğini bulunuz diyor. A şıkkının cevabı ne? Aldığı kumaş miktarıyla fiyatını çarpmak. Yani dokuz ile yedi tam bir bölü ikiyi çarpacağız. dokuzun altında gizli bir var. İkinci sayıyı kesri çeviriyorum. Şimdi rahatlıkla çarpabilirim. Çarptığım zaman yüz otuz beş bölü iki lira ödemiştir deriz. Kaç tane etek diktiğini bulun diyor. Aldığı toplam kumaşı, yani dokuz metre kumaş almıştı. Bu dokuz metre kumaşı bir etek için kullandığı metreye böleceğiz. dokuz bölü bir aynen dursun. Şunu bileşik kesre çevirelim. Şimdi bölme kuralı. İlkini aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. dokuzlar birbiriyle sadeleşti. bir bir oldu. dört kere bir dört. O zaman dört tane de etek diker. Duygu ilk gün ödevinin beşte birini yapmıştır. Ödevinin kalan kısmını da her gün eşit miktarda yaparak beş günde bitirmiştir. Buna göre Duygu altıncı gün ödevinin kaçta kaçını yaptığını bulunuz diyor. Zaten beş günde bitirdiğine göre beş, ilk gün zaten beşte bir yapmıştı. beş gün diğer eşit şekilde bölüşmüş. altıncı günde o eşit bölüşmelerden birisi. Ödevinin tamamı bir bütün. Zaten beşte birini yapmış. Geriye bir tamdan bir bölü beş çıkaracağız. Yani beşte beşten bir bölü beşi çıkaracağız. Çıkardığım zaman geriye dört bölü beş kalır. dört bölü beş kalan ödevini beş gün boyunca eşit miktarda yapmış. O zaman dört bölü beşi beşe böleceğiz. beşin altında gizli bir vardı. Ters çevirip çarp mantığından dört bölü yirmi beş buluruz. Bu da altıncı günde. Yani o eşit günlerden her biri zaten altıncı günde bu günlerden birisi olduğu için dört bölü yirmi beştir. Bir okuldaki öğrencilerin dokuzda beşi kızdır. <clears throat> O zaman okulun tamamı dokuzda dokuzsa dokuzda beşi kız ise çıkardığım zaman erkeklerin kesrini bulabilirim. Bu okuldaki erkek öğrencilerin sayısı iki yüz seksen. He, o zaman şöyle yapacağız biz. Okulun tamamının dokuzda dördü yani okulun tamamının sayısını dokuzda dört ile çarparsa neyi buluyor? Erkek sayısını. Biz tersten yapacağız şimdi. dokuzda dört ile çarptığı için iki yüz sekseni dokuzda dörde böleceğiz. Yani erkeklerin kesirine bölmemiz lazım. Bölme kuralını uygulayalım. Altında gizli bir var. İlkini aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. Bunlar dördün katı. dörde bölersem yetmiş. dörde bölersem bir. Alt taraf bir oldu. İşim yok. <clears throat> dokuzda da e, yetmişi çarparsak altı yüz otuz yapıyor. Bu bana okulun tamamını veriyor. Bana kız sayısını sormuş. Okulun tamamından erkeklerin sayısını çıkarırsam geriye kızların sayısı kalır.